Merhaba arkadaşlar, başlıkta spoiler yememeniz için herhangi bir spoiler yoktu ancak eğer Sukuna ve Yuji'nin akıbetini bilmiyorsanız bu videodan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Olayları biliyor veya ben spoiler istiyorum diyorsanız ise videoya devam edebilirsiniz. Direkt olarak konuya girmek istiyorum bu videoda. Sukuna, Megumi daha iyi bir beden olduğu için Yuji'yi terk etti arkadaşlar. Aslında her şey hikayenin başında başladı. Itadori arkadaşlarını bir lanetten kurtarmak için Sukuna'nın parmaklarından birini yedi. Yuji ve Sukuna bu olaydan sonra da birbirine bağlandılar ve bu hikayenin ana öncüllerinden biriydi. Yani hikayemizin başlangıç noktalarından biriydi. Başlangıçta Sukuna'nın yirmi parmağından sadece birini tüketmiş olsa da Yuji'nin vücudunun kontrolünü hemen ele geçiren ve yeniden doğduğuna inanan güçlü lanetli ruhu uyandırmak için yeterliydi. Ancak kısa bir süre sonra Yuji onunla mücadele etmeye başladı. Çok geçmeden de sadece Sukuna'yı değil, aynı zamanda orada bulunan Gojo ve Megumi'yi de şaşırtarak kendi bedeninin kontrolünü yeniden ele geçirdi. Itadori bu olaydan sonra daha da güçlendi ve çok daha sonra Sukuna'nın parmaklarından daha fazlasını tüketti. Ancak bu lanetin durumunu değiştirmedi. Bu da onun Sukuna'nın ele geçiremeyeceği kadar güçlü olduğunu gösterir. Dolayısıyla özgürleşmesini sağlamak yerine aslında Sukuna'yı kendi içine hapsetmiştir. Sukuna bu nedenle sürekli olarak Itadori'den kaçmanın bir yolunu seri boyunca aramıştır ve mangada birkaç bölüm kadar önce de bunu başardı. Kendisi bunu nasıl yaptı derseniz de tabii ki bunu Megumi'yi hedef alarak yaptı. Megumi'yi güçleri nedeniyle ilginç buluyordu ve karanlık geçmişi nedeniyle onu kolayca kırabileceğine, yani zihinsel olarak kırabileceğine, ardından da Itadori ile asla yapamadığı gibi onu kontrol edebileceğine inanıyordu. Peki bu nasıl oldu? Kenjaku'nun entrikaları nedeniyle oldu. Megumi'nin üvey kız kardeşi Tsumiki, Sukuna'ya aşık olan bir başka güçlü lanetli ruh olan Yorozu'nun taşıyıcısı oldu ve Sukuna'nın Megumi'yi kırabilmek için Yorozu'yu öldüreceği belli oldu. Çünkü Yorozu'yu öldürmek demek Tsumiki'yi öldürmek demek anlamına geliyordu. Megumi o an hemen müdahale edemedi. Bu yüzden Sukuna onu yakaladı ve ona parmağını verdi. Sukuna'nın bilinci bir kez daha Megumi'nin içine çekildi ve tıpkı Itadori'nin parmağını yediği zaman olduğu gibi korkunç amacına ulaşmış oldu. Megumi'nin ruhu Sukuna Yorozu'yu öldürdüğünde kız kardeşinin öldürülmesi de dahil olmak üzere başına gelen felaketlerin bir sonucu olarak hasar gördü. Daha önce Sukuna için bir kafes görevi görecek kadar güçlüydü Megumi, ancak bu olaydan sonra bu iradesi kırıldı. Yani Sukuna Megumi'yi konağa dönüştürebilmek için kız kardeşini kullandı. Sukuna Megumi'yi bu şekilde ele geçirdi ancak Yuji'nin bedeninden ayrılmasına rağmen Yuji güçlerini kaybetmedi. Peki bu nasıl oldu? Şöyle ki Yuji Sukuna'nın parmağını yutmasaydı muhtemelen yeteneklerini asla aktive edemeyecekti. Böylesi güçlü bir varlığa maruz kalmak Itadori'nin kendi gizli yeteneklerini aktive etmesine yardımcı olduğu için Yuji'nin yaratılmasına bir nevi Sukuna yardımcı oldu diyebiliriz. Gojo ile eğitim aldıktan sonra beceri ve yeteneklerini kendi başına daha da geliştirdi. İnsanlar çoğu zaman Sukuna giderse Yuji'nin güçlerini kaybedeceğinden korkuyordu. Ancak böyle bir şey seride olmadı. En azından şimdilik. Her zamanki gibi G G'nin yaptığı açıklama çok net değil ancak biraz mantıklıydı. Shoko, Itadori'nin Sukuna'nın gücüyle yıkanan lanetli bir nesne gibi olduğunu ve bunun da elbette potansiyelini arttırdığını açıkladı. Sukuna'nın güçlü enerjisine maruz kalan Yuji'nin kendisi de daha güçlü hale geldi ve Akutami'nin bize sunduğu açıklama bu ve oldukça mantıklı da duruyor. Bunu kesinlikle inkar edemeyiz. Sukuna olmadan dövüşmeye nasıl devam etmeyi planladığı sorulduğunda Yuji basitçe Sukuna'nın geçmişte ona hiç yardım etmediğini ve her zaman kendisinin dövüştüğünü de söyledi. Yine de tüm bunlara bakarak Yuji'nin artık daha zayıf veya daha güçlü olup olmadığını bilmiyoruz ne yazık ki. Akutami bunu mangada doğrulamadı veya reddetmediği için bu sorunun kesin cevabını şu an için veremiyoruz. Zaten bölüm iki yüz otuz dokuzda Sukuna ile dövüşmek üzere Yuji, bu yüzden yakında bu soruya da bir cevap alacağız gibi gözüküyor. O zamana kadar Yuji'nin muhtemelen çok da zayıf olmayacağını tahmin edebiliriz. Tabii Jutsu büyücülerinin kralı Gojo'yu ikiye bölmüş bir kişi karşısında kendisi nasıl savaşacak? Yani içinde Sukuna da yok. Bireysel olarak kendisi onunla nasıl savaşacak ve bu manga nasıl son bulacak? Bizler de merak içerisindeyiz. Sonunda Lanetler Kralı'nın kazandığı bir manga finali de görebiliriz. Şu an için her şey o doğrultuda gidiyor. Yani bir mantıksal olarak baktığında herhangi bir power up vesaire gelmezse bu manganın sonu biraz kötüye doğru gidiyor. Ancak bir power up gelirse veya bilmem kim vesaire savaşa katılırsa bu savaşların sonucu değişir mi? Onu göreceğiz hep beraber. Manganın finali ben de çok merak ediyorum. Yavaş yavaş da zaten artık finaline geldik diyebiliriz. Bence emin değilim ama herhalde iki yüz altmış gibi falan bile kalmaz. Finali görmüş oluruz. Sizce de manganın finali nasıl olacak? Mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.